Tamamlayıcı Sağlık nokta com kurucusu Gencay Genç bizlerle birlikte. Gencay Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Görüşleriniz nelerdir şimdiye kadar? Nasıl gözlemliyorsunuz geçen süreci?
Çok güzel bir kongreye, seminere, fuara tanıklık oldu. Hem gelen şirketler gayet hazırlıklı, standlar çok güzel kurulmuştu. Yeni şirketlerle tanışma imkanı oldu.
Hı hı.
Sigorta şirketlerimizin hemen hemen hepsi bayağı sahip çıkmış fuara. Fuarı düzenleyen organizasyonları da gerçekten tebrik ederim. Çok başarılı, her şey dört dörtlük çalışıyor. Otel gayet güzel.
Hı hı.
Dört dörtlük bir fuar. Çok da mutlu olduk böyle bir fuara katıldığımız için.
Peki fuar sonrasında beklentileriniz neler? Yani aslında dağıtım kanallarına, bütün sektör paydaşları açısından nasıl bir kazanım sağlayacak sizce?
Bu fuarda benim dikkatimi çeken şey artık sigortacıların teknolojiye çok odaklı olduğu ve teknoloji üzerinde ciddi konuşmalar gerçekleştirdiği taraf en çok gözüme çarpan kısımdı.
Evet.
Diğer tarafı pandemiden bu yana bir araya gelemeyen sigorta sektörü burada çok ciddi bir özlem duymuş birbirine ve o özlemle beraber de bayağı <laughs> kaynaşıyor.
Evet.
Fuar genel itibariyle verimli geçiyor diyebilirim.
Şimdi e, tabii biraz önce ödüller verildi. Insurtech Hub tarafından En Insurtech Acente, En Insurtech Broker e, gibi devam ediyor. Fakat öncesinde şunu sormak istiyorum. Dijitalleşme tabii ki çok önemli bir noktaya geldi. Özellikle yatırım anlamında sigorta şirketlerinin de bu alanı beslediğini görebiliyoruz. E, yani sektörün gelişimi için yeni ürünlerin keşfi ya da müşteriye daha iyi hizmet sunabilme noktasında dijitali kullanma e, açısından ne noktadayız ya da önümüzdeki beş yıllık süreçte nasıl şeyler bizi bekliyor olur sizce?
Bence.
<laughs>
Daha çok yol var ama iştah da çok yüksek. Gerek sigorta şirketlerinin, aracı kurumların, eksperlerin, herkesin iştahı çok yüksek teknoloji konusunda. Bugün de bir sohbette geçiyordu hatta, bu bir evrimleşme meselesi. Evrimleşebilmek isteyen ve burada hayatta kalmak isteyen, yani yok olmak gibi bir şey söz konusu olmayacak dijitalde ama dijital olarak hayatta kalmak isteyenler evrimleşme yolculuklarını tamamlayacaklar ve onun da başlarındayız Türkiye sigorta sektörü olarak.
Evet. Evet.
Ben burada çoğunlukla şuna dikkat edilmesini önemsiyorum. Aslında normal bir faaliyetimizi biz dijitale geçirirken e, buradaki süreci nasıl inşa ettiğimizi önemsemek, oradaki süreci inşa edebilecek olan ekipleri kurmak gibi unsurlar aslında bizi dijitale taşıyan, o kapıyı açan faaliyetler oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun için her şirketin ve aracı kurumun dijitale geçerken şunu bilmeli ki bir e, ekip de kurması lazım. Yani bu bir ekip işi.
Evet.
Sadece istemek veya bir iki kişilik aktiviteler yetmiyor maalesef.
Hı hı.
Ben sigorta sektörünün buradan güzel bir e, fayda sağlayacağına inanıyorum ve bizim yaptığımız işin aslında danışmanlığın çok merkez noktada bulunduğu bir iş olduğundan sebep diğer endüstrilere nazaran sigortacılığın dijitalleşmesi aslında bütün aracı kurumların ve insanların dijitalleşmesi anlamına gelen bir süreç ifade edecek.
Hı hı. Hı hı.
Belki turizmde çok daha farklı oldu veya başka sektörlerde çok daha farklı oldu. Aracı kurumlar bir tehdit altındaydı ama burada gerçekten aracı kurumun dijitalleşmesi sigortayı dijitalleştirecek diye düşünüyorum.
Hı. Bu e, aracı kurumlar dediniz ya, hani bir tehdit unsuru olarak gördü süreci. Acaba teknolojiye olan bakış açısı sizce yavaş yavaş kırılmaya başladı mı dağıtım kanalları tarafından?
Ön yargılar mı yani?
Evet, ön yargılar açısından.
Ön yargılar bence bu fuarda gördüğüm kadarıyla bayağı kırılmaya başladı.
Evet. Çok daha farklı noktaya gelecektir eminim ki dijitalleşme e, önümüzdeki e, yılların en çok konuşacağımız konuları, aslında son on yıldır konuştuğumuz bir konu.
Evet.
E, ödülümüzden bahsedin bize, hangi alanda e, bu ödül alındı? Duygularınızı alalım bir yandan.
Ben çok mutluyum. Yani senelerdir çalıştığımız e, internet sitemiz için edindiğimiz ilk ödül. Çok manidar, çok anlamlı böyle güzel bir fuarda. Ödülün kendisi En Insurtech Sigorta Web Sitesi ve Mobil Müşteri Uygulamaları ödülü. Ödülün benim için önemli bir tarafta anlamı da ödülü veren jüri gerçekten çok çok iyi, çok sağlam. Hem sigorta sektöründe hem sigorta sektörü üzeri bir jüri kadrosu vardı ve bu ödüle layık görüldük.
Hı hı. Evet.
Çok mutluyum diyebilirim yani.
Harika.
Kesinlikle bir takım işi. Bu ödülü tek başıma ben almadım.
Hı hı.
Bir ekibim adına ben teslim aldım ödülü.
Evet, harika. Bir ekip çalışması ve güzel sonuçlanmış.
Aynen.
Ben de buradan tebrik ederim. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.